Avrupalı milletvekilleri dinleme skandalına son verilmediği takdirde Avrupa Birliği-Amerika Birleşik Devletleri arasındaki serbest ticaret anlaşmasının riske girebileceğini belirtti. Avrupa milletvekilleri ayrıca Avrupa Birliği'nden veri tabanı paylaşımını askıya almasını istedi. Bir Avrupa milletvekili vatandaşların koruma altına alınması gerektiğini söyledi.
L'accord aujourd'hui en discussion avec les États-Unis doit incorporer une protection des données.
Amerika Birleşik Devletleri ile tartışma aşamasında olan anlaşma verilerin koruma altına alınmasını içermeli.
Car en effet, au niveau européen, c'est essentiel pour nous que les citoyens soient protégés.
Zira vatandaşlar koruma altına alınmalı. Avrupa milletvekilleri terörle mücadele gerekçe gösterilerek geniş kapsamlı dinleme yapılamayacağını belirtti. Kimi Avrupa milletvekilleri duruma tepkili.
Despite mass surveillance, we had 9/11, Madrid, London, Mumbai, Toulouse, Oslo, I mean, you name it.
Geniş kapsamlı dinlemelere rağmen 11 Eylül, Madrid, Londra, Mumbai, Toulouse, Oslo ve Boston olayları yine de yaşandı.
There have been Boston, there have been many attacks, and in every single case, the perpetrators were known to the Secret Services beforehand.
Birçok saldırı yapıldı. Her defasında bunu yapanlar istihbarat tarafından tanınıyordu. O halde neden masum vatandaşlar dinleniyor?
So why are they spying on innocent citizens?
Amerikalı eski istihbarat görevlisi Edward Snowden'ın sızdırdığı belgelerde Amerikan Ulusal Güvenlik Ajansı'nın Almanya Başbakanı Angela Merkel'i dinlediği iddia edilmişti.